Türkçe tam olarak nerede oluştu? Uzak Doğu mu? Türkçe bir kere de oluşmadı ki. Türkçe bizim bildiğimiz 2000 senedir habire oluşuyor. O 2000 seneden önce de daha 15.000 sene daha vardır en azından da o konuda bir bilgimiz yok. Yani bizim elimizde 8. yüzyıldan itibaren ki Türkçe var. Yani bildiğimiz en eski Türkçe metin 732 senesine ait. Oradan bir takım işte ipuçlarından hareketle Türkçe ile Moğolcayı kıyaslayıp Türkçenin kendi içindeki dinamiklerini, lehçelerini, işte Çuvaşça ile eski Türkçe arasındaki ilişkileri inceleyip bu 700 yılından işte bir 500 yıl daha geriye götürebiliyoruz kafamızdaki Türkçe modelini. Son yuvarlak hesap 2000 senede, 2000 senedir Türkçe devamlı oluşuyor. Hiçbir kuşağın Türkçesi bir önceki kuşağın Türkçesi değil. Bunun bir noktada böyle bir ideal modeli vardı. Na işte bu Türkçedir denildi. Ondan sonra hep bozuluyor da değil. Türkçe şekilleniyor. Bugün kullandığımız yazılı Türkçe ile 1950'lerin Yeşilçam filmlerinin Türkçesini şöyle bir kıyasla sesli filmlerden. Yani aklın durur ne kadar gelişmiş. 1940'ların Türkiye gazetelerini okumaya çalış. Ne kadar, yani nasıl bir fersah yol alınmış o yerden bu yana. Geri git. 19. yüzyıl ya 20. yüzyıl başındaki Cumhuriyet'in ilk, yani Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş döneminin Türkçesine bak. Bambaşka. Bundan öncesine bak. Fatih Sultan Mehmet'in Türkçesine bak. Yunus Emre'nin Türkçesine bak. <coughs> Daha önceye git. Kaşgarlı Mahmud'un Türkçesine bak. Devamlı değişen, evrilen, şekillenen, her kuşakta kelime hazinesinin %5'ini, 8'ini, 10'unu değiştiren, telaffuz kurallarını, gramer yasalarını, cümle kuruş usullerini, kültürel referanslarını değiştiren, yaşayan bir organizmadan söz ediyoruz.
Bu dilin erken bir versiyonunun, bir çocukluk ifadesini ilk önce Doğu Moğolistan'da Orhon Nehri kenarındaki üç tane taş üzerine yazılı anıtlardan tespit ediyoruz. Yani bildiğimiz ilk fotoğrafı bu dilin. İlk o zaman bir resmi çekilmiş, ha şöyle bir dil var diye. Bu demek değil ki orada doğdu bu dil. Çünkü daha 8. yüzyılda, yani 700'lü yıllarda biliyoruz ki bugün savaşın olduğu yerlerden, yani Ukrayna'dan Moğolistan'a kadar olan coğrafyada çeşitli Türk lehçeleri ya dilleri konuşuluyordu, vardı. Yani öyle görünüyor ki en azından en geç 4. yüzyılda Batı Avrasya'da, yani bugünkü Rusya'nın güneyiyle Ukrayna ovalarında Türkçe konuşan unsurlar vardı. İran dünyasında her zaman bir Türklerle bir interaksiyon, bir alışveriş vardı. Ha, ilk Türkçeyi ya ulan yazalım bunu bari deyip bir yazılı metin ortaya koyanlar Doğu Moğolistan'daki bir takım adamlar. Ama bu demek değil ki dil orada doğdu. Türkçenin coğrafi orijini meselesi tartışılmış bir konudur ve üzerinde çok az bilgi sahibi olduğumuz bir konudur. Bir dönem egemen görüş Orta Asya steplerinden değil, Sibirya ormanlarından bu dilin ilk zuhur ettiği şeklindeydi. Fakat bunu da eleştirenler var. Doğrusu yani tartışılan bir mesele. <coughs>